Ben Zuhal Yalçın. Ordu Fatsa ilçesinde doğdum. Hayvancılık sektörü neden? Yurt dışında görmüş olduğum ve yurt içinde birçok çiftlik alanlarını gezdikten sonra her şeyin bir hayalle başladığını ve bu hayallerin gerçekleşebileceğini devletin ve İl Tarım'ın desteğiyle birlikte bugünlere gelmiş oldum. İlk tabii ki bizim de şüphelerimiz vardı. İlk 10 hayvanla başlayıp şu an 240 hayvana kadar devam ettik. Sonrasında markamı aldıktan sonra bu işi daha belirgin bir şekilde yapabileceğimi düşündüm. Markamı hem ulusal alanda hem de uluslararası alanda söz sahibi olaraktan belli bir yerlere getirmek istiyorum. Ve bir bayan girişimci olaraktan memleketime bir öncülük yapmış olmak ve örnek proje olarak seçilmek bana gurur veriyor. Genç çiftçi desteğiyle hem işim oldu hem de memlekete faydam.